Türkiye'nin en emici kağıt havlusu Papia. Tam 3 katlı.
Bugün Yeşil Bursa'dayız. Arkamızda yapımında Hacivat ve Karagöz'ün de çalıştığı Ulu Cami var. Çocuklar, hangi okul?
Bursa Teknoloji İlköğretim Okulu.
Öğretmenim, sizin adınız?
Suat Şahin.
Nerelisiniz?
Tokat.
Peki AVE kullanıyor musunuz?
Kullanıyor.
Çocuklardan fırsat kalırsa bizim tarifeyle doya doya konuşuyorum. Memleketteki annemle babamla hasret gideriyorum.
Bir tek AVE bana yeter diyorsunuz yani.
Çocuklar yeter!
Öğretmenimin de söylediği gibi bir tek AVE yeter.
Herkes gerçek fiyata kaliteli iletişim ve Edge hızında internet ister. %93 kapsama oranıyla Türkiye'deki herkese
Ne yeter?
Bir tek havaya yeter.
Benimkine de Torojet doldur.
Alçaktan uçanların yakıtı Torojet Alpet'ti.
Türk Telekom reklamlarında devamlı şunu söylüyoruz ya. Evden ev telefonu, işten iş telefonu kullanın diye. Ablamız sordu. Bizim yazlık ev var, orada ne olacak?
Benimkine de Torojet doldur.
Alçaktan uçanların yakıtı Torojet Alpet'ti.
Kim bilir o gelecekte neleri önemseyecek, nelere değer verecek. Ama şurası kesin ki İş Bankası Kumbara fonuyla onu bekleyen çok değerli bir gelecek.
Akşama uno ekmeği. Türkiye'nin en büyük fırını. Uno.
Anne bak. Dişlerim çürüdü.
Eyvah, hadi dişçiye.
Yaşasın, babama gidiyoruz. Ama canım acırsa.
Oğlumun canı hiç acımayacak. Tabii önlemimizi alırsak. İpana anti çürükle çürüye dönüşebilecek minik noktaları hop diye geri çevirmeye yardımcı olabiliriz.
Nasıl yani?
Hokus pokusla.
İpana anti-çürük kalsident, doğal kalsiyumun diş minelerinde oluşan minik noktalarca emilmesini sağlar, çürüğün erken belirtilerini tersine çevirmeye yardımcı olur.
Hokus pokus.
Aferin oğluma.
İpana anti-çürük kalsident, çürüklere karşı korumada daha iyisi yok.
Yeditepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi olarak çürüklere karşı korumada İpana anti-çürük kalsidenti onaylıyoruz.
İpana anti-çürük kalsident, çürüklere karşı korumada daha iyisi yok.
Şimdi bonusla Shell'den alacağınız ilk 90 YTL'lik akaryakıta 75 kontör ya da 20 dakika konuşma bedava. Üstelik ikinci 90 YTL'lik akaryakıta 90 kontör ya da 25 dakika. Bonus bedavası en bol. Garantiden.
Burası Türkiye Boya Piyasası. Bu bey ciddi bir boya firması. Bu bey tecrübeli bir boya firması. Bu beyefendi de bir boya firması. Bu bey yılların boya firmalarından biri. Bu bey ise boya piyasasının ileri gelenlerinden. Bir de ben kimseyle muhatap olmam deyip üst katta tek başına oturan bir boya firması var. Çok afilli. Heh, bu da yeni bir boya firması.
Merhaba. Buyur. Beni buraya gönderdiler.
Kimsin sen kardeşim?
Ben yeni sayılırım. 1-2 yıllık. Adım Favori.
Seni piyasa boyalarının yanına yollamış olmasınlar. Burası boya piyasası.
Yok yok, bu o işte.
Seramiksi yapan.
Hı, bir sen eksiktin. Hadi geç otur. Ama rahat dur.
Favori. Türkiye'nin favorisi.
Telsim'den son uyarı. Faiz indirim kampanyası için geri sayım başladı. Erteleme, pişman olma.
Önümüzdeki bahar gelirsin değil mi?
Hiç sanmıyorum.
Bitti mi diyorsun?
Evet. Benim artık burada işim yok.
Belki yıllar sonra...
Marshall Mumlu Mat öyle dayanıklıdır ki bir kere boyarsınız ve uzun yıllar boyamazsınız. Marshall, bir dokunuşla bambaşka.
Venice Kids ve Renkler mutluluk için bir anlaşma yaptı. Aldığınız kırmızı etiketli ürünlerle Türk Kızılay'ına destek oluyorsunuz. Venice 4 Renk kampanyasına katılın. Hayata renk katın.
Aytaç sosis. Aytaç salam. Aytaç sucuk. Ağzının tadını bilenlere. Aytaç. A kalite. Türkiye'de ilk defa Şekerbank'tan kredi kapınızda. İlk 4 ay ödemesiz ve 48 ay vadeli. Üstelik hayat sigortanız hediye.
Braun Cruiser 3. Tıraş et, şekil ver, düzelt. Hepsi bir arada.
Türkiye'de ilk defa Şekerbank'tan kredi kapınızda. İlk 4 ay ödemesiz ve 48 ay vadeli. Üstelik hayat sigortanız hediye.
İzmir'de gece koşuları başlıyor. 31 Mayıs'tan itibaren her perşembe. Türkiye'de bir ilk. Ahmet. Talihin seni çağırıyor. Altılı, oyna, hayatını yaşa.
Sağlam bankacılık. Sağlam bankacılık modelinin uluslararası kuralları vardır. Dünyanın en büyük finans kurumlarında uygulanan bu bankacılık modeli, finans piyasalarında hızla büyümektedir. Sağlam bankacılığın öncülerinden Kuveyt Türk, 2,5 milyar dolar aktif büyüklüğü, ileri teknolojilere dayalı işletme sistemleri ve güçlü ortaklık yapısıyla Türkiye'nin hizmetindedir. Kuveyt Türk, sağlam bankacılık.
Alfabenin A'sı. Adrenalinin A'sı. Altyapının A'sı. Aşkın A'sı. Futbolun A'sı. Türk Telekom Lig A.
Türkiye'nin en emici kağıt havlusu Papia. Tam 3 katlı.
Biz hak ederek kazanmanın değerini bilen bir bankayız. Neye baksak ardındaki emeği ve alın terini gören bir katılım bankası. Üretime katılıp hem sizin için hem de bu ülke için çalışırız. Alın terinizin bereketini artırırken hassasiyetlerinizi hiç aklımızdan çıkarmayız. Çünkü sizi tanır ve anlarız. Albaraka Türk, alın terinizin bereketi.